Selam. Bu videomuzda T Y T'de yüz üstüne neden çıkamadığımız hakkında biraz yakınacağım. Bir de Türkiye geneli K R Akademi sınavından bir soruyla beraberim. K R Akademi'nin Türkiye geneli denemesi vardı bu cuma. Ben çok beğendim denemeyi açıkçası. Küçük de bir denemeyle ilgili yorumlarımı da aktarayım bu soru çözümü öncesi. Türkçesi biraz daha kolaydı tabii. Yani Türkçesi kolay, matematiği zor tarzı diyebileceğimiz bir denemeydi. Matematikteki çoğu sorular gerçekten çok kaliteliydi. Ö S Y M seviyesine çok yakındı. Ben çok beğendim. Çok da zorlandım yani. <laughs> dokuz boşum var bu arada. Yetiştiremedim. Ama sayılar olarak çok deneme yanılmaya dayanıyordu. Hani fazlaca vardı. Hani bunun bir sınav olduğunu unutarak hazırlamışlar. Hani her soru kaliteli olsun demişler. Eyvallah da. Ama çok güzel şeyler öğreten bir denemeydi kesinlikle. Sosyal de bilgi ağırlıklıydı. Fen de çok klasik Ö S Y M feni diyebileceğimiz bir fendi. Kazanımları boldu. Ee, ama bu yüzün üstüne çıkamıyoruz arkadaşlar. doksan doksan beşte takılıyoruz yani. Hani bu kadar sürede mezunlukta da bunun aşılması gerektiğini düşünüyorum. Hani millet ne yapıyor da çıkıyor abi. Şu doksan beşte takılı kalıyorsun yani. Şu üç basamağı görmek istiyorum kardeşim. Yani ekstra ne yapıyorsunuz? İnsan değil misiniz? Hepimiz aynı konulara çalışıyoruz. Hepimiz aynı şekilde çalışmıyoruz elbette. Herkesin çalışma stili kendine özgü. Doğruları var, yanlışları var. Ama bunun farkında olup ve öğretmenlerimizi, güvendiğimiz öğretmenlerimizi dinleyerek daha ileri bir yöne atılmak istiyoruz. Buna uygun şekilde çalışmalarımızı programlıyoruz, düzenliyoruz. Eksiklerimize bakıyoruz denemelerimizden. Notlarımızı alıyoruz. Tekrar eden eksiklerimize göre bir çıkarımda bulunup onları kapatıyoruz. O zaman niye hala ilerlemiyor? Tamam, bir Kasım yeni oldu. Bu aylardan itibaren çok güzel bir netlerimiz var. Hadi düşüyor, seksen beşe düşüyor. Bu bantta geziyorsun. Ama işte bunun kısa sürede üç basamaklı olması gerekiyor. Olabildiğince konuları artık kısa sürede bitirip zaten A Y T'ye çoktan başladın. Devam edeceksin. Eksiklerim neler benim? T Y T'de bu eksikleri en kısa sürede nasıl kapatırım? Hangi konulara ağırlık vermeliyim? Ne soruyor diye herhalde. Yani umarım olur diyelim. Böyle bunları da söylemek istedim. Tabii siniri bozuluyor insanın. Hepimizin yaşadığı şeyler. Gelelim soruya. Daha iyi şekilde çözenler olacaktır. Ben kendi yorumumla sınav sırasında da yapamadım. Sonradan çözdüm. Bir anlatayım sizlere. Bilal tahtaya üç basamaklı ardışık dört adet doğal sayı yazıp bu sayılarda kullanılan tüm rakamları hatasız topladığında sonucu seksen sekiz buluyor. Buna göre tahtaya yazılan farklı rakamların toplamı kaçtır? Buradan da Bilal'e selam olsun. Arkadaşımın ismini kullanmak istedim burada. Şimdi tahtaya üç basamaklı ardışık dört adet doğal sayı yazıyorum. Şimdi bunların üç basamaklı olduğunu biliyorum. dört adet yazıyorum.
Demek ki son basamağı atıyorum bir, iki, üç, dört diye bir farklı olacak. Şimdi seksen sekize yaklaşmam gerekiyor. Bunların hepsini toplayacağım. seksen sekize yaklaşabilmek için sınav anında ilk ben şunu düşündüm. Ha, o zaman ben ilk basamağını dokuz alayım. İlk basamağını dokuz alayım ki daha çok yaklaşayım. Hatta ikinci basamağı da dokuz alayım diye düşündüm sınavda. E, dolayısıyla on sekiz çarpı dörtten buradan yetmiş ikiyi elde ettim. Ama gel gör ki seksen sekiz eksi yetmiş iki yaparsan on altıyı elde ediyorsun. on altıyı elde ettiğin zaman da hiçbir ardışık dört sayının toplamı asla on altıyı vermiyor. Sınavda bunu fark ettiğimde çoktan beş dakikam geçmişti. Bu şekilde deneme yanılmayla yapmaya çalıştım. Halbuki soruları her zaman matematiksel bir temele oturmak, oturtmak en doğrusu. Nasıl mı? Yani sen bu şekilde sayıları yazdığın zaman, bu şekilde yazdığın zaman aslında A sayım, B sayım, C sayım olsun. A sayım, B sayım, C artı bir sayım olsun. A, B, C artı iki ve A, B, C artı üç sayım olsun. Son basamağındaki sayıları şu şekilde yazdım. Bunları toplarsan eğer dört A artı dört B artı dört C artı altı eşittir seksen sekizmiş diyor soru. Dolayısıyla dört A artı dört B artı dört C seksen iki olmalı. E bu nasıl olacak? İşte sayılarla aranın iyi olması gerekiyor. dördün katı bir sayı, dördün katı bir sayı, dördün bir katı sayı. üçten dördün katı sayı toplarsam gene dördün katı elde etmeliyim. Yani buradan ne kadar denersen dene kafandan sınavda. Ha üç, dört, beş, altı en yakını. on sekiz. Hadi daha yakın. iki, üç, dört, beş, on dört. Hani gene sana aradaki farkı on altıyı vermiyor. Sonra ben düşündüm ki bunu oturttuktan sonra demek ki onlar basamağı değişmeli bir yerden sonra. Bu yoruma itiyor senin soru. Dolayısıyla onlar basamağı atıyorum dokuz yüz seksen sekizde dokuz yüz seksen dokuz, dokuz yüz doksan oldu. Bu arada doğru çözüm bu. Bunu da ben rastgele buldum. Buna nasıl daha kısa sürede ulaşılabilir bilmiyorum. İlk iki basamağı en büyük tutmak her zaman düşünülmeli. Bakın çok önemli. Tekrar söylüyorum. Demek ki onlar basamağı değişmiş. Bir sıfır olmuş, sonradan bir olmuş ki toplamım seksen sekiz çıkmış. Aksi halde çıkmıyor. dördün katı olması gerekiyor. Dolayısıyla bir kere değişmesi lazım. Hadi deneyelim. dokuz yüz seksen yedi, dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz seksen dokuz, dokuz yüz doksan diye değiştirdiğimizi varsayalım. Peki buradan ne geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kere dokuz, elli dört, bir, iki, üç, dört, sekiz kere dört, otuz iki ve bir de yediyi kullandım. Bütün kullandığım rakamları toplamda kaç çıktı? elli dört artı otuz dokuzdan seksen üç çıktı. Eksik çıktı. Şimdi beş eksik çıktı. Dolayısıyla bir arttırmayı deneyelim. Yaklaştık sonuçta. dokuz yüz seksen sekiz, dokuz yüz seksen dokuz, dokuz yüz doksan ve dokuz yüz doksan bir. İşte arkadaşlar soruda verilen sayılar bunlarmış. Bunları fark ettiğimde bayağı sevindim yani.
Onlar basamağının değişmesi gerektiği gerçekten çok önemli bence. Çok da güzel bir soru olmuş. Dolayısıyla buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz kere yedi, altmış üç, bir, iki, üç, yirmi dört ve bir daha farklı rakam topladığımda seksen sekizi elde ediyorum. Dolayısıyla kullandığım farklı rakamlara bakacak olursak dokuzu kullandım, sekizi topla kullandım, biri kullandım ve sıfırı kullandım. Dolayısıyla cevap on sekiz gelmiş oldu. Bu soru da böyleydi arkadaşlar. Başta da biraz yakınarak sizlerle bu soruyu paylaşmak istedim. Cevap anahtarı açıklanmadı. Ben cevabın bu olduğunu düşünüyorum. Eğer yanlış bir şey yaptıysam kusurunuza bakmayın. Onlar basamağının değiştiği yorumunu sizlere aktarmak istedim. Bence çok güzel bir sayılar sorusuydu. A Y T'ye bile yakışabilecek bir soru. Ee, bu şekilde videolar gelecek. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.